Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Huruf-u ziyadeti, zait harfler nedir? İn ve en ve ma ve la ve min vel ba'ü b'dir ve lamü lam'dır. Min, b, lam harfi cerimiz. Evet, zait harfler e, in, en, ma, la, min, b ve lam'dır. Şimdi teker teker açıklayacak. Şimdi bu harfler zait. Ne demek? Fazlalık. Fazladan gelen harfler. Peki neden geliyor? Yani fazladansa, e, kendi anlamlarını cümleye katamıyorlarsa neden geliyorlar? Bir e, faydaları yok mu? Elbette ki var. Hem lafız yönünden hem de mana yönünden faydaları var. Mana yönünden faydaları nedir? E, oradaki manayı kuvvetlendirir. Kendisinden önce söylenilen e, anlamı ne yapar? Tekit eder, kuvvetlendirir. E, lafız yönünden e, faydası nedir? Sözün güzelleşmesi, e, daha fasih hale gelmesi, yine şiirdeki e, veznin düzelmesi veya secinin güzelleşmesi e, gibi e, ne yapar? Böyle katkıları vardır ifadeye. Evet, onun onlarla ne yapar? Lafız daha güzel hale gelir. Bu yüzden lafız yönünden de böyle bir faydaları vardır. Ama niye zait diyoruz onlara biz? Çünkü kendi anlamlarını ne yapıyorlar? Cümleye veremiyorlar. Onları çıkardığımız zaman, bu zait harfleri ifadeden, cümleden, kelamdan çıkardığımız zaman asli manada, asıl manada hiçbir bozukluk, hiçbir değişiklik olmuyor. Onları çıkarsak da, onlar orada olsalar da mana yönünden bir katkıları olmuyor. Bu yüzden bunlara zait harf diyoruz. Evet, yani zait harf olduğunu da, yani diğer e, tarafından, madalyonun diğer tarafından baktığımız zaman zait harf olduğunu nereden anlarız? Eğer e, e, o harf e, kelama kendi anlamını vermediyse, o harfi e, o ifadeden aldığımız zaman e, mana bozulmuyorsa, mana değişmiyorsa e, nedir? Oradaki harf zait bir harftir, fazladan gelen bir harftir. Evet. Şimdi hiçbir işe yaramamış olsa, yani zait harf, fazlalık bir harf, e, hiçbir, yani ne lafzi ne manevi bir, e, yani ne lafızda ne manada bir fayda sağlamamış olsa e, ne olur? E, abes olur. E, ki fasih insanların ve hatta e, özellikle Allah-u Teala'nın kelamında e, olması mümkün değildir. O yüzden bu zait harflerin mutlaka e, bir faydası vardır. Evet. Yoksa abes sayılır zaten e, bir harfin hiçbir e, manası e, olmadığı halde e, gelmesi e, nedir? Abestir. O yüzden e, bunların bir faydasının olduğunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi teker teker bakalım nasıl zait oluyor bunlar. Fe in in e, ne ile beraber zaittir? Me ma ma ile beraber. Öyle ma ki en nafiyeti. Ma-i nafiye ile beraber, olumsuzluk ifade eden ma ile beraber zaittir. Çoğu kere ma-i nafiye ile beraber zait olarak gelir inimiz. Evet.
Evet, ma in ra'eytü Zeyden. Ma in ra'eytü Zeyden. Zeyd'i görmedim. Ma ra'eytü Zeyden demektir. Yani Zeyd'i görmedim. Buradaki inin kendi e, anlamı nedir? E, mevcut değildir. Buradaki in zaittir. Nefi ması ile beraber zait olarak gelmiştir. Evet, ma in ra'eytü Zeyden, ma ra'eytü Zeyden demektir. Evet. Başka bir örneğimiz yok burada. Evet, ve gallet ve azdır. Ee, yani zait olarak gelmesi azdır. Ne ile beraber? Ma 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 ile beraber. Öyle ma ki el mastariyeti ma mastarı ile beraber. Ve lemma ve lemma ile beraber. Mastar ması, mastariyet manası ifade eden ma ve lemma ile beraber e, zait olarak gelmesi azdır. İn az olarak da e, bunlarla beraber zait olarak geliyor. Evet. May mastariyeye misal intezirni ma incelesel gadi. İntezirni, sen beni bekle. Ma incelesel gadi. Kadı oturduğu sürece, kadı oturduğu müddetçe sen beni bekle. Evet, ne olmuş? Ma may mastariye, may mastari ile beraber inimiz zait olarak gelmiş. Evet. Ma may mastariye yani e, ne yapıyor? Müddet anlamı ifade ediyor. Müddetçe, sürece diyoruz. İntezirni e, müddete cülüsihi demektir. Evet, buraya almışız. İntezirni e, müddete cülüsihi demektir. Evet, yani inin burada bir e, fonksiyonu yani anlamı yok diyoruz. Evet, yine lemma ile beraber e, zaittir. E, az da olsa lemma ile beraber de zait olarak gelir. Lemma ingame zeydün kumtu. Evet. Lemma ingame zeydün, Zeyd kaim olmadı. Kumtu, ben ayağa, e, ben kaim oldum. Yani Zeyd ayağa kalkmadı, ben ayağa kalktım. Evet, bu şekilde ne yapıyor? E, lemma ile beraber in zait olarak geliyor. Bu az e, ama az da olsa bu şekilde zait olarak geliyor. Evet. Evet, in'i öğrenmiş olduk. İn, may nafi ile beraber, çoğu kere may nafi ile beraber zaittir. E, az olarak da may mastariyye ve lemma ile beraber zaittir. E, daha ve en endir. Yani en nedir? E, ne, ne ile beraber zaittir? Me lemma lemma ile beraber zaittir. Evet, örneğimiz ayet-i kerimeden lemma ve en beraberce zait, yani enin lemma ile beraber zait olması. Ee, Yusuf suresi doksan altıncı ayet-i kerime. Felemme ence el beşiru.
Evet, müjdeci gelince elgahu ala vecihihi gömleği yüzüne koyar koymaz fertette basira. Yakup tekrar görür hale geldi. Evet, felemme ence el beşiru müjdeci geldiği zaman. Evet, müjdeci gelince diye bu şekilde lemma en. En ne yapmış? Lemma ile beraber zait olarak gelmiş. En orada lemma ile beraber ney? Zaittir. Evet. Ve beyne lev e, lev olacak burada. E, eksik olmuş. Ve beyne lev, lev arasında zaittir. Vel kasemi kasem arasında, yani kasemle lev arasında e, geldiği zaman da, yani kasemle lev arasında da zait olarak gelebilir. Evet, kasem ile levin arasında ne yapar? Zait olarak gelir. Vallahi Allah'a yemin olsun ki en levgame zeydün. Zeyd kalkarsa kumtu ben de kalkarım. Vallahi kasem lev e, gelmiş devamında. Kasem ile levin arasında en e, bu şekilde zait olarak gelmiş. Evet. Ve gallet ve azdır. Yani enin zait olarak gelmesi azdır. Meal kafi kef ile beraber enin zait olarak gelmesi azdır. Az olarak da böyle kef ile beraber zait olarak gelir diyor. Evet, örneğimiz şiirden enin kef ile beraber zait olması. Ke'en zabiyetin ta'tu ila naziris selemi. Evet, ke'en zabiyetin geyik gibidir. Öyle geyik ki ta'tu uzatıyor. Yani neyi uzatıyor? Boynunu uzatıyor. Neye uzatıyor? İlâ naziris selemi. Palamut ağacının yemyeşil dallarına. Evet, palamut ağacının yemyeşil dallarına boynunu uzatan geyik gibidir. Burada yine ne olmuş? En kef ile beraber zait olarak gelmiş. Böyle az da olsa kefin yanında en zait olarak gelir diyor İbn Hacib Hazretleri. Evet. Evet, eni de bu şekilde anlamış olduk. Lemma ile beraber, çoğu kere lemma ile beraber zaittir. Yine vavul kasem ile e, lev arasında zaittir. Yine az da olsa kef ile beraber de zait olarak gelir dedik. Ma'ya geçiyoruz. İn, en ve ma'dayız. Şimdi ve ma ma nedir? Ma iza. İza ile beraber zaittir. E, şimdi e, şart ve ceza edatlarından hatırlayacağız. İza ma e, gibi, eyne ma gibi kullandığımız, eyyem ma gibi kullandığımız, e, orada kullandığımız ma edatı, ma lafzı ve meta, meta ile beraber zaittir ve eyin, eyinle ve eyne, eyne ile. Evet. Ve in, in ile. Ne olduğu halde bu mezkurat, yani ne olduğu halde iza, meta, eyyün, eyne ve in şarten, şart edatı oldukları halde. Bunlar şart edatları iken e, ne yaparlar? E, bunlarla beraber zait olarak gelir ma. Evet ve devam ediyor. E, buranın örneklerini verelim.
Evet. İzama tahruç ahruç. İzama tahruç, sen çıktığın zaman ahruç, ben de çıkarım. Evet. İzanın yanında e, ma ne yapmış? Zait olarak gelmiş. Evet. İzama e, yani iza ma'sız da cezmetmiyor. Yani iza ma olduğu zaman cezmediyor. E, bunu da bilmemiz, hatırlamamız gerekiyor. Yani tek iza olsaydı cezmetmezdi iza. Tek başına cezmetmeyen bir şart edatı. İza ma olduğu zaman ne yapıyor? Cezmeden bir şart edatı oluyor. Evet. Yani iza tahruç ahruç demektir. Yani ma zait olunca zaten e, bunu biliyoruz. Evet. Yine meta tezheb. Meta ma tezheb esheb. Meta ma tezheb. Sen çıktığın zaman esheb, ben de çıkarım. Evet. Meta ile beraber şart edatı olan meta ile beraber ma zait olarak gelmiş. Eygün ile beraber e, zait olmasına Kur'an-ı Kerim'den örneğimiz. İsra suresi yüz onuncu ayet-i kerime Eyyemma ted'u felehül esmaül husna. Evet. Gul de ki üd'ullâhe, Allah'a dua edin, Allah'a yakarın. Evet, e, Allah diye e, diyerek yakarın, dua edin. Evid ur Rahman veya Rahman diyerek dua edin. Eyyemma ted'u, hangisiyle dua ederseniz edin, hangisiyle yakarsanız olur. Felehül esmaül husna, çünkü bütün güzel isimler ona mahsustur diye eyyen ma orada ma ne yapmış? Eyyen ile beraber şart edatı olan eyyen ile beraber zait olarak gelmiş. Evet, yine eyne ile beraber zaittir. Eyne ma şeklinde kullanılır. Eyne ma teclis eclis. Eyne ma teclis. Senin oturduğun yerde eclis, ben de otururum. Evet, eyne şart edatı, e, ma şart edatı olan eyne ile beraber zait olarak gelmiş. Evet, in ile beraber zait olarak gelir. Evet, yine ayet-i kerimeden örneğimiz. Meryem suresi yirmi altıncı ayet-i kerime. Fe imma terayinne minel beşeri ehaden. Evet. Fe imma terayinne minel beşeri ehaden. İnsanlardan birini görürsen, evet, de ki diye devam ediyor. Ee, Meryem e, validemize e, hitaben. Ye iç, gözün aydın olsun. Fe imma terayinne minel beşeri ehaden. Ve insanlardan birini görürsen de ki ben çok esirgeyici olan Allah'a adakta bulundum. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım de. Evet, bu şekilde. Evet, in ile beraber inma şeddelenmiş imma olmuş. İn ile beraber ma ne yapmış? Zait olarak gelmiş. Evet.
İşte bu şart edatları, yani bunlar şart edatı olduğu zaman bu şekilde e, ne yapıyor? Ma'mız bunlarla beraber zait olarak geliyor. Evet, yine e, ve bazı hurufil cerri ve bazı harfi cerlerle beraber zaittir. Evet, ma, iza, meta, eyyün, eyne, in ile beraber, yani şart olan bunlarla beraber, şart edatı olan bunlarla beraber ve bazı harfi cerlerle beraber nedir? Zaittir. Mesela yine ayet-i kerimeden örneğimiz Ali İmran yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Evet, sen onlara sırf Allah'ın lütfettiği merhamet sayesinde yumuşak davrandın. Febima, ma ne yapmış? Bir harfi cerri ile beraber zait olarak gelmiş. Yine Nuh suresi yirmi beşinci ayet-i kerime mimma hadiatihim ugrigu. Evet, mimma hatiatihim e, günahları yüzünden, sonunda günahları yüzünden ugrigu boğuldular, tufanda boğuldular. Evet. Mimma e, oradaki yine e, ma min ile beraber ne yapmış? Zait olarak gelmiş. Yine amma galilin e, Müminun suresi kırkıncı ayet-i kerime. E, yani ufak bir e, şey, manası öncesiyle sonrasıyla anlaşılabiliyor. E, az sonra amma galilin. Ve burada da an ile beraber ne yapmış? Zait olarak gelmiş. E, tabi nunun mime, mimin de nuna kurbu mahrecinden dolayı idgam olunmuş, amma olmuş. Evet, ve gallet ve az oldu. E, ma'nın zait olması azdır. Ne ile beraber? Ma'al muzafi, muzaf ile beraber. Muzaftan sonra ma'nın zait olması azdır. Evet. Yine şerhimizdeki örneğimiz gadiptü min gayri macürmin. Gadiptü ben gadaplandım, min gayri macürmin. Bir hata olma, olmadan, bir hata olmaksızın ben öfkelendim. Evet. Min e, gayri macürmin. Gayri muzaf cürmin muzafün ileyhtir. Ma e, muzaf ile beraber, yani muzaf ile muzaf ileyh arasında demek istiyor. E, ne yapmış? Zait olarak gelmiş bu şekilde. Az da olsa gelir. Yine ayet-i kerimeden örneğimiz var. Kasas suresi ayet yirmi sekiz. Eyyemel eceleyni gazaytü. Musa Aleyhisselam'a hitaben. Evet, bu iki eyyemel eceleyni, bu iki süreden e, hangisini doldurursam doldurayım. Felem eyyemel gaza, e, eceleyni gazaytü. Bu iki süreden hangisini doldurursam doldurayım. Fela udvane aleyye, bana haksızlık yok. Evet, Musa Aleyhisselam bu şekilde buyuruyor. Ee, evet. Eyye muzaf, el eceleyni muzafün ileyh. E, ma burada muzaf ve muzafün ileyh arasında yine zait olarak gelmiş. Az da olsa bu şekilde gelir diyor İbn Acib Hazretleri.
Evet. Ma'yı da bu şekilde öğrenmiş olduk. Ma şart edatları olan iza, meta, eyyün, eyne ve in ile beraber e, yine bazı harfi cerlerden sonra yine muzaf ile muzaf ile arasında zait olarak gelebiliyor imiş. Şimdi la'ya geçiyoruz. Ve la la ne ile beraber zaittir. Meal vavi vav ile beraber nerede? Baden nefi. Atıf harfi olan vav, vav bu. E, nefiden sonra vav ile beraber nedir? Zaittir. E, devam edelim. Ve bade en, enden sonra öğlenki el mastariyeti. Masdariye için olan eni masdariyeden sonra da nedir? Zaittir. Bakalım örneklerimize. Evet. Macayni Zeydün ve la amrun. Macayni Zeydün bana Zeyd gelmedi ve la amrun amr da gelmedi. Evet. Nefi edatımız var. Cümlenin başında ma'mız var. E, atıf harfi olan vav'ımız var. E, bu şekilde bir nefi ifadesi ve atıf harfi olan vav geldikten sonra peşinde la'yı görüyorsak e, bu la nedir? Zaittir arkadaşlar. Nefiden sonra evet ne dedik? Vav ile beraber la zait olarak gelmiş. Evet yine e, Kur'an-ı Kerim'den Fatiha suresinin yedinci ayet-i kerimesi Gayril mağdubi aleyhim veleddallin ve la eddallin. Evet, e, olumsuz ifade nedir? Gayril mağdubi. Gayrdan dolayı olumsuzluk anlamı var. Atıf harfi olan vav var. E, nefi ve vav'dan sonra la ne yapmış? Zait olarak gelmiş. Oradaki nefiyi ne yapıyor? Tekit ediyor. E, yani bütün e, zait harfler için geçerli bu durum aslında. Yani oradaki manayı ne yapıyor? Tekit ediyor, kuvvetlendiriyor. Evet. Yine Araf suresi on ikinci ayet-i kerime veya e, eni mastarı ile beraber zait olmasının örneği e, bu. Mâ mena'ake en la tescüde iz emertük. Evet, Araf on iki. Evet, ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir? Secde etmemekten demiyoruz orada. En la tescüde. Secde etmemekten demiyoruz. Çünkü en tescüde demektir. Oradaki la nedir? Zaittir. Evet, en eni masdariyedir. Eni masdariye ile beraber zait olarak gelmiş. Evet. Devam edelim. Ve gallet ve azdır. La'nın zait olması azdır. Nerede? Gable uksimü. Ee, uksimüden önce zait olması azdır.
Evet, üksimi'den önce az da olsa zait olarak gelir. Kıyamet suresi birinci ayet. La uksimü biyevmil kıyame. Evet, la uksimü yemin etmem demek değildir. La uksimü yemin ederim. Evet, orada la zaittir e, demiş uksimü'den önce. E, yine Beled suresi birinci ayet-i kerime. La uksimü bihazel beled. Evet, kasem ederim şu beldeye yemin olsun ki diye orada la nedir? Zaittir. Evet, Molla Cami Hazretleri şöyle demiş. Bunun ziyade edilmesindeki sır meselenin çok açık olduğuna dikkat çekmektir. Öyle ki yemine bile gerek yoktur. Bu nedenle yemin nefi suretinde söylenmiştir. E, yemin nefi suretinde söylenmiştir. Evet. Ya tabii ki e, yemin var. E, ama lafızda e, bir nefi edatı gelmiş ki e, yani e, bu o kadar açık ki e, bu e, anlatacağımız şey, yemin edeceğimiz şey e, o kadar açık ki yemine bile gerek yok diye e, yemini nef ediyor yani. Yemini nef ediyor. E, evet. Mesele o kadar açık ki yemine gerek yok e, diye lafızda böyle bir yemini e, nefyetme durumu var. Ama tabii ki e, gerçek e, maksat e, yemindir. Yani yemin nefyedilmemiştir ama lafızda e, buna dikkat çekiyor. Yani meselenin çok açık olduğuna e, dikkat çekmek için diyor e, şarihimiz. Evet, devam edelim. Ve şezzet ve la'nın e, zait olması şaz oldu. Ne ile beraber? Meal muzafi, muzaf ile beraber. Yani muzaf ile muzaf ileyh arasında e, la'nın zait olması şazdır demiş. Evet, bu da yine şiirden veya artık e, söz müdür, şiir midir, her neyse. E, örneğimiz buradan fi bi'rin lahurin sera ve ma şe'ara. Fi bi'ri, fi bi'ri lahurin. Evet, bi'ri muzaf, hurin muzafün ileyh. Ee, bir ve e, hur arasında, muzaf ve muzafinliği arasında e, zait olarak gelmiş, bu şazdır, kural dışıdır diyor. Evet, fi bi'ri lahurin. Helak kuyusuna doğru. Hur, helak, hayalik anlamında imiş. Evet, hur, hair lafzının çoğuluymuş. Hur, hairun lafzının çoğulu. Evet, e, anlam olarak helik, helak anlamında.
Evet, helak kuyusuna doğru, bir kuyu helak kuyusuna doğru sera gece yürüdü. Sera, İsra'dan gece yürüyüşü anlamında. Ve maşara, şuur etmeden, farkına varmadan. Evet, e, farkına varmadan helak kuyusuna doğru gece yürüdü, gece yollandı gibi e, örneğimiz bu şekilde. Bir ve hur arasında, muzaf ve muzafeli arasında la zait olarak gelmiş, şaz olarak. Evet. La da bu şekildeymiş. La e, nefiden sonra vav ile beraber zaittir. Yine en mastarı ile beraber zaittir. E, kasemden önce yine az da olsa zait olduğu görülmüştür. Muzafla beraber şahit, e, zait olması da şazdır, kural dışıdır. Evet. Ne kaldı geriye? Min, b ve lam kaldı. Üç harfi cerimiz. İn, en, ma ve la'yı gördük. Harfi cerler kaldı. Evet. Ve min, min, vel ba'ü be ve lamü lam. Bunlar ne zaman zaittir? Ee, ne diyor? Tekaddeme geçti. Zikruha, bunların zikri geçti diyor. Yani bunlar daha önce anlatıldı. Tekrar anlatmıyoruz diyor. Evet. Nerede anlattık arkadaşlar? Harfi cer bahsinde anlattık. Birkaç ders öncesinde. Evet, harfi cerleri anlatırken tabii ki onların zait olduklarını da e, görmüştük. Anlatmıştık nerelerde zait olduğunu. E, isterseniz e, dinlemek isteyenler için hızlıca bir tekrar edelim. E, min zaitti nerede? Olumsuz e, gayrimüceb kelamda zaittir demiştik. E, ve nasıl ifade etmiştik? Min, nefi yani olumsuzluk, nehi yani bir şeyin yapılmamasını istemek ve istifham yani soru ifadelerinden sonra gelen fail, mef'ul ve müptedanın başına geldiğinde zait olur ve tekit bildirir demiştik. Ma caini min ahadin, la tadrib min ahadin, hel indeke min ahadinde olduğu gibi. Evet, B nedir? Ee, yine zaittir. Ee, B'miz şurada. E, nefi ve istifhamdaki haberde, yani menfi bir haberde veya sorudan sonra gelen bir haberde e, nedir? Zaittir. Kıyasen zaittir. Bu bir kuraldır. Yani menfi bir haberde e, menfi haberlerin başında e, zait olarak gelir e, kıyasen. E, bunun dışında da yine e, zait olarak geldiği yerler görülmüştür. Bunlar semaidir. Yani Araplar nasıl kullanıldıysa e, bu şekilde semaan zait olarak geldiği yerler var demiştik. Bir hasbike zeydün gibi hasbi kelimesinden önce, e, el gabiyedihi gibi bir mefulden önce ne yapar? E, zait olarak gelebilir demiştik. E, yine mesela fiili teaccüp saninin e, şaşkınlık ifade eden, teaccüp ifade eden e, ikinci kalıp olan ensir bihi'deki bi, efil bihi'deki bi nedir? Zaittir demiştik. Evet, e, çok defa kefa fiilinin başında zaittir. Kefa billahi şehida'da olduğu gibi demiştik. E, nefis ve ayin ile tekit yapıldığında e, bu isimlerin başına bazen zait olarak gelir. Bi nefsihi, bi aynihi gibi.
Evet. Bu şekilde e, zait olduğu birkaç yer saymıştık. Evet, yine lamın zait olması, lam da bazen e, ne yapar? Zaittir demiştik. Radife leküm e, ayet kelimesinde olduğu gibi bazen lamı da zait olarak görüyoruz diye ifade etmiş idik. Evet, bu şekilde e, burada tekrar açıklamıyoruz diyorum Musannif Hazretleri. E, evet. Evet, zait harfleri gördük. İn, en, ma, la, min, b ve lam. Harfi cer olan min, b ve lam nasıl olduğunu gördük. İnşallah anlaşılmıştır. Ee, ziyade harflerin, bu fazlalık harflerin e, lafzen ve manen ne işe yaradıklarını anladık inşallah. Evet, e, fakat kendi manalarını e, kelama vermediklerini, e, sadece tezyini kelam için ve manayı tekit etmek için e, geldiklerini öğrenmiş olduk. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Allah'a emanet olunuz.